Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar kitabında çok sevdiğim bir bölüm var. Evinde otururken boş duvarlara bakıyor ve kendi kendine on yıldır bu evde yaşıyorum, sırf kötü bir resim asacağım diye hiçbir resim asmadım şu duvarlara diyor. Sırf kötü bir hayat yaşayacağım diye bu hayatı yaşayamadım diyor. Bu hafta YouTube'da geç kalmışlık hissinden kurtulmak üzerine bir video paylaştım. Ve bu örnek gerçekten beni her dinlediğimde, her okuduğumda çok etkiliyor. Çünkü bence hepimizin yaptığı, benim de yaptığım hatalardan birisi sürekli hep daha iyisi olur diye bir şeyleri ertelemek ve günün sonunda aslında hiçbir şey yapamamak. Ve o işte geç kalmışlık hissiyle baş başa kalmak ve gerçekten bu çok can sıkıcı bir durum olabiliyor. O yüzden buna çözüm olarak benim önerebileceğim şeylerden bence en önemlisi harekete geçmek. Çünkü sürekli erteleyerek aslında hiçbir yere varamıyoruz ve birçok şeyi kaçırıyoruz. O yüzden iyi ya da kötü, o an ne yapmanız gerekiyorsa yapın ve sonuçlarını kabul edin. Yanlış bile olsa, kötü bile olsa. Çünkü en azından yaşamış oluyorsunuz, bir şeyleri yapmış oluyorsunuz. Onun dışında diğer madde ise şey olabilir bence. E, anda kalmak. Çünkü hep şöyleyiz. Aa, bunu geçmişte